Müslim bin Akil'in hazin sonu. Kufa halkı Hani'nin hükümet sarayında işkence görüp tutuklandığını duyunca akın akın Hani'nin evine gelerek Müslim bin Akil'in etrafında toplanmaya başladılar. Gayeleri sarayı basmak, Hani'yi kurtarmak ve İbn Ziyad'a haddini bildirmekti. Bunun için Müslim bin Akil'i tahrik edip harekete geçirmek istiyorlardı. Nitekim öyle de oldu. Müslim bin Akil silahını kuşanarak kendisi eliyle Hüseyin'e beyat eden bir rivayete göre on sekiz, bir rivayete göre otuz bin olan bu insanlarla saraya doğru hareket etti. Bu haber anında İbn Ziyad'a ulaşmış, o da tedbirler alarak saray kapılarını kapattırıp ailesi ve bir grup avanesiyle saraya sığınmış, bir yandan da gelen bu kalabalığı nasıl dağıtırım diye çareler ve hileler arıyordu. Kalabalık saraya gelmiş dayanmıştı. Saray dışında bazı çarpışmalar yaşanmaya başlamış, kalabalık intikam diye bağırışıp duruyordu. İbn Ziyad yanında bulunan Kufe eşrafından kişileri sarayın farklı bölgelerine göndererek onlara bu hareketin devlete ve halifeye bir isyan olduğunu söylemelerini, eğer bu işten vazgeçmezlerse Şam ordusunun gelip size haddinizi bildireceğini, Kufe'yi yerle bir edeceğiyle tehdit etmelerini emretti. Onlar da bu emre binaen toplanan halka hitap edince kalabalık yavaş yavaş dağılmaya başladı. Bunu duyan kadınlar da meydana gelip evlatlarını, kocalarını bu işten vazgeçmeleri için ikna edip götürünce sayı daha da azaldı. Az sayıda kalanlar arasında panik olunca otuz bin kişiden üç yüze, üç yüzden otuzlara kadar sayı düştü. Hazreti Müslim bin Akil çaresizlik içerisine dönüp gittiğinde arkasında üç kişi kalmış, bir müddet sonra baktığında da arkasında hiç kimse kalmamıştı. Hazreti Hüseyin adına kendisine beyat eden, ona yalvarırcasına gel bizi kurtar diye mektuplar gönderen, nazik canlarını feda etmeye ahd eden o kimseler neredeydi? Ne kılıcı görmüş, ne şakırtısını işitmiş, sadece adını duymuş ve darmadağın olmuşlardı. Korkuları sözde Ehl-i Beyt muhabbetine galip gelmiş, üç günlük dünya safhası için ahiretlerini heba etmişlerdi. Tarih nasıl ki Yezid'i, Mervan'ı, İbn Ziyad'ı ve leşkerlerini zulümlerinden dolayı nefret ve lanetle yazdıysa, Bunları da ikiyüzlülük, korkaklık ve döneklilikleriyle yazacaktı. Şimdi tarihin bu sayfalarını okuyan biz Hüseyinliler size buğz ederek sadece yazıklar olsun diyoruz. Çünkü bundan başka da elimizden bir şey gelmiyor, işi Allah'a havale ediyoruz. Müslim bin Akil yorgun, bitkin, çaresiz ve yaşananların moral bozukluğu içinde Kufe'nin arka sokaklarında yürümeye başladı. Her an bir tarafından saldırı gelecekmiş gibi ne yapacağını, nereye gideceğini bilmezliğin şaşkınlığı içerisindeydi. Bir yandan da Hüseyin'i düşünüyor, bu yaşananları ona haber vermenin, ona dur gelme demenin çarelerini arıyordu. Ara sokaklarda yürüdü, yürüdü, artık mecali kalmamıştı. Bir kapıyı çaldı. Kapıyı yaşlı bir kadın açtı. Kadına Allah rızası için bir tas su diyebildi. Oraca yığıldı kaldı. Kadın koşup suyu getirdi. Yardım ederek içirdi ve sordu. Kimsin? Kimin kimsen yok mu? Haber verelim seni alıp götürsünler dedi. Ben Medine'den gelen Müslim bin Akil'im. Düne kadar etrafımda binlerce kimse vardı. Ben onları kimseler olarak bilirken meğer onlar kimse kisveli kimseciklermiş. Kurumuş yaprak misali ufacık bir rüzgar çıkınca dağılıp gittiler dedi. Kadın hayretler içerisinde kalarak demek o Müslim bin Akil sensin diyerek onu içeriye aldı. Kendisine bir oda hazırladı. Hemen önüne yiyecek bir şeyler getirdi ama eli yemeğe gitmedi. Kadın ne kadar da ısrar ettiyse maruz kaldığı bu olaylar karşısında boğazı düğümlenmiş, bir lokmacık dahi yiyecek hali yoktu. Minderin üzerine kıvrılıp öylece kaldı. O sırada kadının oğlu eve gelmiş, annesinin odaya girip çıkmasından kuşkulanmıştı. Neler oluyor anne? O odaya neden sürekli girip çıkıyorsun diye sordu. Kadın kaçamak cevaplarla geçiştirmeye çalışıyorsa da oğlunun kuşkuları daha da artmıştı. Sorusuna ısrarla devam edince kadın oğlundan kimseye söylemeyeceğine dair söz ve yeminler alarak durumu oğluna anlattı. Kadının oğlu bulunduğu çevrede pek muteber biri değildi. Hemen evden çıkarak durumu İbn Ziyad'ın yakın arkadaşı olan Muhammed bin Eş'aş'ın oğluna anlattı. O da doğruca babasına koştu. Babası İbn Ziyad'la oturduğu bir anda olanı biteni babasına anlattı. İbn Ziyad anlatılanlara vakıf olmuş, her şeyi duymuştu. Muhammed bin Eş'aş'a daha ne duruyorsun? Yanına birkaç asker al, onu bana getir dedi. İbni Eş'aş yanına yüz civarında asker alarak Müslim'in kaldığı evi muhasara altına aldı. Bu arada Müslim elbisesindeki ve vücudundaki kanları temizlemekle meşguldü. Atların nal seslerini ve kapı önünde kargaşaları duydu. İbn Ziyad'ın askerlerinin kendini almak için geldiklerini anladı.
Kılıcımı kınından sıyırarak haneye giren askerlerle çarpışmaya başladı. Bükeyr isimli biriyle kılıçlaşırken dudağından yaralandı. Kendisi de ona boynundan aşağı ağır bir darbe indirdi. Artık mücadele edecek mecali kalmamıştı. Bir duvar kenarında durdu. O sırada İbni Aş'aş'ın yanına yaklaşarak sana eman verilmiştir dedi. Verilen emana inanmasa da başka çaresi kalmamıştı. Kendi akıbetini bir tarafa bırakmış, Hüseyin Aleyhisselam'a olup bitenler hakkında haber gönderme telaşındaydı. İbni Eş'aş'a senden bir tek şey istiyorum. O da Hazreti Hüseyin'e bir haberci gönderip bu durumu anlatması dedi. Tamam dedi İbni Eş'aş. Bir adamını çağırdı, eline yazdığı pusulayı tutuşturdu. Bir binek ve bir miktar para vererek Hazreti Hüseyin'e haberci olarak gönderdi. Müslim bin Akil'i vali köşküne getirdiler. İbni Eş'aş, İbni Ziyad'a Müslim'in nasıl mücadele ettiğini, Bukeyr bin Humman'ı nasıl yaraladığını anlattıktan sonra ona eman verdiğini de söyledi. İbni Ziyad, sen kim oluyorsun da eman veriyorsun? Ona eman yok. O en şiddet bir şekilde öldürülecektir dedi. Müslim'i getirmelerini söyledi. Onunla uzun münakaşalar neticesinde İbni Aş'aş'a dönerek al onu, dama çıkart ve başını vur dedi. İbni Eş'aş yanaşmayınca Müslim'in yaraladığı Bukeyr'i çağırttı. Aynı emiri ona verince hemen kabul edip Müslim'i dama çıkarttı. Bu arada Müslim bin Akil'in kan revan içindeki o dudaklarından tekbirler, salavatlar, tesbih ve istiğfarlar arka arkaya sıralanıyordu. Halk yığını da sarayın bahçesinde ihanetlerinin neticesi olan temaşayı seyretmek için toplanmıştı. Bukeyr mel'unu önce boynuna ağır bir darbe indirdikten sonra bu benim boynumu yaralamanın karşılığı dedi. Müslim acılar içinde kıvrandı. Haddi hesabı olmayan işkenceler yaptıktan bir müddet sonra son darbeyi indirerek başını bedeninden ayırdı. Başı meydana düşmüştü. İbn Ziyad mel'unu bedenini çocuklara sürüklettirdikten sonra astırdı. Başını da mutlu olsun diye Şam'a Yezid mel'ununa gönderdi. Mütalaa. Bu muamele bir kafire yapılsa dahi insanın içi sızlar. Yahudilerin diri diri fırına atıldıkları filmleri seyrettikleri zaman Müslümanların bütün tüyleri ayağa kalkıyor. Ya bir insan diri diri yakmak hiç kimsenin haddi değildir. Hiç kimsenin kârı değildir. Kızgın taşlarla susuz bırakıp dilini evvela akrebe sokturuyor, Akrebe sokturduktan sonra dilini kesiyor, ondan sonra bağrına kızgın taşlar ile göğsünü dağılıyor, ellerini ayaklarını kestiriyor. Ondan sonra boynunu vurduruyor. Allah o askere, o kumandana ve onu tayin edenlere lanet eylesin. Feda edilen nesne, feda edildiği şeye kıyasla küçük ise hakikaten o feda kılınan nesne insana ağır gelmez. Yani Kurban Bayramı'nda fakir fukaranın boğazından bir lokma et geçsin, onlar rahatlasın, biraz rahat nefes alsın diye kurban kesiliyorsa, dökülen hayvanın kanı ile ehli iman hayat buluyorsa, o kan ehli imana mübarek olsun. Çünkü yapılan mübarek bir iştir. Eğer bir davada feda edilen, feda olunana nispetle çok büyük, feda olunan şey çok küçük ise o davanın insanlarına yazıklar olsun. Eğer Kufe valisi İbn Ziyad sırf Yezid'in saltanatını korumak için Ali'nin kardeşinin oğlunu kesmeye cesaret ediyorsa onunla da yetinmiyor. Hüseyin'e yakınlığıyla bilinen yirmi yirmi beş kişiyi en feci şekilde uzuvlarıyla kesiliyor ve kesilen uzuvları da kendilerine yedirilip zulüm ile öldürülüyorsa ve altmış yetmiş senelik bir dünya hayatı için bu yapılıyorsa bunları yapanlara lanet olsun. Abdullah bin Ömer anlatıyor. İbn Ziyad ölmüştü. Ben de Şam'daydım. Cesedini yıkamaya getirdiler. Seneler sonra ihtiyarlamış, köhneleşmiş, vücudundan irinler akacak şekilde pisleşmiş, kimse yıkamaya yanaşmıyordu. Ceset yerdeyken vallahi iki tane siyah yılan peyda oldu. Nereden peyda olduğu anlaşılamadı. Hiç kimse korkusundan yılanlara yaklaşamadı. Onlara karışmayın, onlar ne yapacaklarını bilirler dedim. Yılanlardan birisi dübüründen, diğeri ağzından içeri girdi. Bu onun hayattaki küçük bir amortisidir. Ahirette vay onun haline dedim. Yani feda ettiğiniz, feda edilene değerle kıymetsiz ise mübarek olsun o feda kılınan. Üç günlük dünya hayatı için bunca insanı katlet, sonra da Allah'tan iyi muamele bekle. İmam Hüseyin Efendimiz Kufe hazırlığına başlıyor. Müslim bin Akil Efendimiz vefatından yirmi yedi gece evvel Hazreti Hüseyin'e bir mektup yazmış. Kufe'de otuz bin insanın kendilerine beyat ettiğini ve bir an evvel Kufe'ye gelmesi için acele etmesini bildirmişti. Mektup Hazreti Hüseyin'e varınca Hazreti Hüseyin Efendimiz Kufe'ye gitmek için yol hazırlıklarına başlamıştı. Onun niyeti ne saltanat ne de sultanlık idi.
O kendini hamili olduğu nurun hakkını vermek zorunda hissediyordu. Bundan dolayı gayesi sadece hakkın rızasını kazanmaktı. Bunun için Kufe'ye müminlerin emiri sıfatıyla gidip oradaki insanların beyatını aldıktan sonra Hilafet-i Kübra'yı, Emanet-i Kübra'yı yüklenip Hazreti Resulullah'ın manevi emanetinin hizmetkarlığını yapmak idi. Bu yol hazırlıkları çevresindekilerin dikkatini çekmiş, onu bu işten vazgeçirmek için tavsiyelerde bulunup görüşlerini belirtiyorlardı. Bunlardan biri olan Hazreti Abbas'ın oğlu Hazreti Abdullah, "Ey amcam oğlu, aldığım duyumlara göre Kufe'ye gidecekmişsin. Ben senin için Kufe'ye gitmenden korkarım. Onlar gaddar bir kavimdir. Babanın yaptıklarını unutma. Sen Hicaz halkının efendisisin. Burada kalman senin için daha hayırlıdır. İlla da buradan gideceksen Yemen'e git. Orada babanın birçok taraftarı var. Hem onlar da müşfiktirler. Bana açıkça bildir. Kufe'ye gitmeyeceksin değil mi? Ey amcamın oğlu, ben gitmeye azmedip kararımı bu yönde verdim. Çünkü onlara geleceğimi ahdettim. Ahdimden dönmek de bana yakışmaz. Allah seni esirgesin. Söyle bakayım, sen eğer gidersen bizler ne oluruz? Seni oraya çağıranların kalpleri seninle ama kılıçları Yezid'le beraberdir. Sen oraya gider de orada şehit olursan biz kimin himayesine sığınırız? Eğer sen orada öldürülürsen bize bu dünyada rahat var mı? Onlar seni de, babanı da, kardeşini de bıraktıkları gibi bırakmayacaklarından, seni aldatmayacaklarından, sana yalan söylemeyeceklerinden, sana muhalefet etmeyeceklerinden, ürküp senin başından dağılmayacaklarından emin değilim. Ne olur gitme. Ey amcamın oğlu, senin söylediklerinin hepsini hesaba kattım ama benim sözüm hepsinden daha üste geliyor. Ben onlara söz verdim. Mütalaa, eğer sözü verilen Resulullah'ın oğluysa sözünden dönmez. Dedesi bir gün Medine'de yürürken bir Yahudinin canlı bir geyik avlayıp onu da satlığa çıkarttığını görür. Kainatın efendisi yanlarına yaklaşınca geyik Efendimiz'e kendi diliyle bir şeyler söyler. Efendimiz kulak kabartır ve bu geyik bana söz verdi. Dağda iki tane aç yavrusu varmış. Onları emzirmeye gidecekmiş. Onları emzirip gelecekmiş. Bırak onu emzirsin. İkindiye kalmaz geri döner der. Yahudi, bir geyik ile mi konuştun? Yani bunu konuştuğunu mu iddia ediyorsun?
Beni rehin al. Eğer bu geyik ikindiye kadar gelmezse onun yerine beni esir olarak sat. Ben bu geyikten söz aldım. Ona da söz verdim. Ne olur beni rehin al, onu gönder. Peki, git mescitte cemaatinle namazını kıl. Ben mescidin önünde bekleyeceğim. Eğer ikindiden sonraya geyik gelmezse seni esir olarak şan olsun diye çarşıda satacağım. Peki, ben razıyım der. Efendimiz mescide gider. Geyik de alelacele gözden kaybolur. İkindi vakti olur, geyik yok. Yahudi başlar gülüşmeye. Kasım'ın babası, ne oldu senin geyik? Hani gelmedi? Ben ona söz verdim. Sana da söz verdim. Buyur beni götür sat. Elbette beni satın alacak bir Müslüman bulunur. O sırada süratli bir şekilde geyik yukarıdan gelir. Fasih bir lisan ile Ya Resulallah, bunun gibi bir melun beni vurmak istedi. Canımı zor kurtardım. İşte geldim ya Resulallah der. Yahudi kelime-i şehadet getirerek affet beni ya Resulallah der ve Müslüman olur. Hazreti Abdullah bin Zübeyir, Hazreti Hüseyin ile gitmemesi için konuştu. Hazreti Hüseyin onlara söz verdiğini, gideceğini söyledi. Muhammed İbnül Hanefiye gitme dedi. Birçok kişi aynı şeyi söyledi. Abdullah bin Ömer mektup yazdı. Sonra kalkıp bizzat geldi. Ömer bin Abdurrahman Mahzumi, ya imam gitme. Hepsi yalvarıyorlar fakat Hazreti Hüseyin ben söz verdim. Sözümü yerine getiririm. Hüseyin canından korktu. Resulullah'ın oğlu korkak dedirtmem. Dedemin karşısına ak yüzüyle çıkmaktır dileğim dedi. Yola koyulduktan kısa bir süre sonra Abdullah bin Cafer arkalarından yetişerek gitme diye yalvardı. Hazreti Hüseyin ona ben rüyamda dedemi gördüm. Bir iş üzerine emrolundum ki o işi yerine getirmek benim için her şeyden önde gelir. Emrolunduğum şeyi yapmak bana farz olmuştur dedi. Nedir o rüya diye sorduğunda ben bu rüyayı kimseye söylemedim. Ona kavuşuncaya kadar da söylemeyeceğim buyurdu. Eğer sevgiliden gel emri gelmişse ve sözü veren de Hazreti Muhammed'in oğluysa hiçbir engel tanımadan canını vermeye razı olarak Kufe'ye gider.